Değerli arkadaşlar, kıyamet gününde tartı haktır. Sevaplar tartılacaktır. O gün günahlar tartılacaktır. Kimin sevapları, kimin salih ameli, kimin iyilikleri günahından daha ağır basarsa cennete girecektir. Ama kimin günahları, kimin isyanı, kimin hadsizliği, kimin Allah Azze ve Celle'ye karşı olan nankörlüğü sevabından fazla olursa cehenneme girecektir. Rabbim bizi sevabı günahından ağır basanlardan Rabbim bizi eylesin. Hayatın özeti budur. Senin, düşünelim, örnek veriyorum, 1 milyon iyiliğin vardır. Ama artı bir günahın fazladır. Allah Azze ve Celle affetmese, günahın sevabından ağır geldiği için, sevabın günahından hafif geldiği için Allah korusun, Rabbimiz affetmese cehenneme gidiyorsun. Ama düşün, senin 1 milyon günahın vardır. Artı bir sevabın fazladır. Artı 1 milyon artı bir sevabın vardır. Allah Azze ve Celle seni cennetine koyuyor. Hayatın özeti budur. Bu yüzden yılmak yok. Ümitsiz olmak yok. Hata mı yaptın? Günah mı işledin? Aman Allah'ım ben yok oldum. Ben fena oldum, ben helak oldum. Allah Azze ve Celle beni affetmez deme. Sen bir maratonda, sen yarışıyorsun, düştün diye yarışmayı mı terk edeceksin? Hayır. O yüzden devam ediyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuyor mu? Siz hata yaptığınız zaman, günah işlediğiniz zaman arkasına bir iyilik yapın. O iyilik o hatayı mahvetsin. Bu yüzden yılmak yoktur. Devam etmek vardır. Duaya devam, Kur'an'a devam, sevaba devam, hakikata devam, iyiliğe devam. Ta ölüm boğaza, can boğaza, gargara boğaza dayana kadar. Rabbim bizi haktan ayırmasın. Esselam.